Merhaba arkadaşlar. Acala'nın crowdloan etkinliği başladı. Biz daha önceden ilk 3 adımı yapmıştık. Şimdi sonraki adımları gerçekleştireceğiz. Şimdi videonun altında size bir link vereceğim. O linke tıkladığınızda şöyle bir ekrana geleceksiniz. Şu şekilde bir ekrana geleceksiniz. Şuradan Contribute Now dediğinizde bu şekilde size seçenekler çıkartıyor. Nasıl yapmak istediğiniz gibi. Bu direkt katkı yapabiliyorsunuz. Bu ikincisinde ise bize hem Acala coinlerimizi verecek hem de dotlarımızı LC dot şeklinde verecek. Bu LC dot ne işe yarıyor? Acala'nın sitesinde, yani Acala'nın kendi DEX'inde işlemler yapmamızı yarıyor. Yani bu dotlar 96 hafta, yani yaklaşık 2 yıl kilitli kalacaktı bildiğiniz üzere. O kilitli kaldığı süresince bize kullanabileceğimiz LC dotları veriyor. Bunları istediğimiz şekilde Acala'nın kendi DEX'inde alım satım yapmakta vesaire de onlarda kullanabiliyoruz. Daha şu ayrıntıları da şu linke tıklayarak buradan okuyabilirsiniz. Şurada açılan linkte okuyabilirsiniz. Burada açıklamalarını yapmışlar. Bu daha önce de diğer crowdloan'larda ya da başka borsaların yaptığı etkinliklerde de karşımıza çıkmıştı. Kitliyorduk. Bunun karşılığında bu şekilde bir coin veriyorlardı. Bununla işlemler yapabiliyorduk. O yüzden burada yani direkt yapmak ve ikincisini yapmak arasındaki fark bu. Kendinize göre ayarlayıp o şekilde kararınızı verin. Hatta şöyle bu sitenin en aşağısına indiğinizde bakın burada okuyabileceğiniz gereksinimler vesaire, ne istediği, nasıl yapacağınız veya bazı sorulara, aradığınız bazı soruların cevaplarını burada bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle burada şurada söyleyeyim. Minimum gereksinim 2.1 dot olarak belirlenmiş. Bahsetmiş. Şuraya tıklayalım. Şuradan ayrıntıları okuyalım. Şimdi eğer 2 numaralı yukarıda gösterdiğim o adımlardan 2 numaralı sekmeye tıklayıp katkı yapacaksanız cüzdanınızda 2.1 dot olmalı. Zaten minimum 1. Ama eğer direkt yani 1 numaralıyla yapacaksanız cüzdanınızda 6.1 dot olmalı. 5 dotta minimum katkı yapabiliyorsunuz. Ben bu Ayrıntılar önemli. Burada neden diyelim ki 1 yaptınız, sizden 1.1 istiyor. Bakın şurada cüzdanımıza baktığımızda, şurada send'e tıkladığımızda bakın şurada şu şekilde bir bölüm var. Bu cüzdanın aktif kalması için gerekli miktarla alakalı bir sekme. Mesela eğer diyelim ki cüzdanınızda 1.5 dot var. Bu 1 dotu başka bir hesaba yollayacaksınız. Eğer şurası açık olursa bu 0,5 kalacağı için cüzdanda bunu gönderim yapmıyordu. Çünkü cüzdanın canlı kalması için cüzdanda bulunması gereken dot miktarı 1. Bu yüzden onlar da eğer 1 dot yapacaksanız 1.1 dot da cüzdanınızda olmalı diye bir seçenek, bir ifade yazmışlar oraya. Onun açıklaması bu şekilde. Şuradan da şunu kapatalım. Diğer ayrıntıları da buradan okursunuz. Yani Türkçe'ye çevirin, okuyun hepsini. Uzun uzun anlatmayacağım. Şimdi biz 2 numarayı dediğim gibi ben 2 numarayı yapıyorum. 2 numaraya tıkladım. Şunların üçünü onaylıyorum. Bunlar cüzdan yüklü mü? Cüzdanınızda yani dot var mı? Bu 3'te herhangi bir cüzdanınızda stake vardı da unbonded yani yaptınız mı? Stake'ten çıkardınız mı vesaire gibi bir ibarenin onaylaması. Şimdi ondan sonra bunu üçünü onayladıktan sonra şuradan Connect Wallet yapıyoruz. Cüzdanımızı bağlıyor. Cüzdanınızın o olduğundan emin olun. Bunları yine kabul ediyoruz. Şuradan onaylıyoruz. Cüzdanımızın şifresini istiyor bizden. Şifreyi de onayladıktan sonra, yazıp onayladıktan sonra bizi böyle bir ekrana getiriyor. Şimdi burada maksimum yaptığınızda zaten 5 olarak görünüyor ama biz minimum, yani benim hesabımda 3 nokta küsür vardı. <clears throat> Hesabımda göründüğü gibi şurada 3.26 var. Ben 1.1'i cüzdanda bırakarak bana 2.1 gibi bir miktar kalıyor. Ben buraya 2.1 yazdığımda burada 1.16 gibi bir miktar kalacak. Bu da zaten cüzdanın canlı tutması için yeterli. Şimdi burada Acala ve Karura ile ilgili herhangi bir mail almak istiyor musunuz vesaire. Onun onayı. İstiyorsanız buraya yazarsınız. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi burada Acala eğer diyelim ki şeyi kazandı. Bu crowdloan'ı kazandı. Cüzdanın yani kazandığınız size vereceği tokenların %20'sini o an size veriyor. Geri kalanını da belli bir sürede size yani vesting şekilde dağıtıyor. Yani hepsini almıyorsunuz. %20'sini dağıtıyor size.
Onu belirttim. Onu aklınızda olsun. Bu LC Dot'ta dediğim gibi Acala'nın kendisi DEX'inde kullanabilmek için size ne kadar dot katkısı yaptıysanız, 2.1 yaptıysanız 2.1 LC dot veriyor. Bunu da onun sitesinde, DEX'inde kullanabiliyorsunuz. Zaten burada 96 weeks'te kitleme süresini gösteriyor. Bu 2.1 diyelim ki siz sattınız veya çekmek istiyorsunuz. Bir şekilde o DEX'te çevirdiniz. Ben bakmadım ama belki çevirip hesabınıza dot olarak çekebilirsiniz. Eğer bunu diyelim ki bu şekilde 2.1'i çektiniz, başka bir şeye çevirdiniz. Onu da dot'a çevirdiniz, çektiniz. Bu kitlenen dotları zaten karşılığını aldığınız için 96 hafta sonra alamıyorsunuz. Bu aklınızda olsun. Ben size videonun altında bir link bırakacağım. Crowdloan link isimli bir link bırakacağım. O linke tıkladığınızda direkt o ekrana geleceksiniz. Oradan hangisini istiyorsanız seçip bu ekrana geçeceksiniz gösterdiğim şekilde. Şimdi bakın burada her şeyi onayladık. Şuradan artık her şey tamamsa Submit Confirmation diyoruz. Sonra cüzdan onayı isteyecek bizden. Cüzdan onayı isterken bir şey anlatayım. Şimdi burada az önce send yapmıştık ya. Burada diyelim ki cüzdanınıza dot kaldı, göndermek istiyorsunuz. Buradaki 1.5 kaldı. Siz 1'i göndermek istiyorsunuz. Şu 1'i göndermek istediğinizde bu açıksa göndermez. Şunu da onaylayalım. Bakın onay işlemi geldi. Şuradan şu an tıklanmıyor. Şimdi geldi. Şuradan işlemi imzala yapıyoruz. Demek ki şu bitsin öyle anlatayım. Bakın sağ üstte submit contribution ready diyor. Şu an <clears throat> onaylıyor işlemi. 1.2 kaldı. Gördüm 1.12 kaldı. İstedik. Tamam. Şu an onaylandı. Sağ üstte görüyorsunuz. Şimdi bu ekranda da bizi bir yere yönlendirecektir diye düşünüyorum. Tamam, bu dönerken ben o yarım kalan işlemi anlatayım. Şimdi eğer diyelim ki sizde 1.5 cüzdanınızda 1.5 dot var. Siz bunun birini yollayıp birini yollamaya çalışırsanız, diyelim ki başka bir cüzdana ya da başka bir borsaya yollayacaksınız. Burası açıksa yollamaz. Çünkü cüzdanınızda 0,5 kaldığı için şu canlı kalması olan gereken miktarın altına düşüyor, yollamaz. Şunu kapattığınızda, şuna bastığınızda ise bütün balansınızı olduğu gibi yollar ve cüzdanı inaktif hale geçirir.
Bu da tamam. Şimdi burayı açtığınızda buraya miktarı yazarsınız. Diyelim ki 1 dot yazdınız. Cüzdanınızda 0,5 kalıyor. Ben bunu daha önce denemiştim. Biri yolladı ama 0,5'i de hesabından sildi. Yani böyle saçma bir durum var burada. Bunun da bilginiz olsun. Yani bir işlem yapacağınız zaman bunu da göz önünde bulundurun. Şunu tekrar açalım. Bizim çünkü bir katıldığımız quest vardı. Onu onaylayacağız. Bu bunu onayladıysa bunun onayına geçeceğiz. Tamam, burası takılı kalmış herhalde. Şimdi tekrar açtığımda bakın tekrar yeni bir şey, yeni bir katkı yapabiliyorum. Önceden yaptığımı da bana gösteriyor. 2.1 total, zaten 2.1 dot alacağım. Buradaki şu anki durumda da 6.62 ile 193 arasında AK alıyormuşum. Şimdi bu işlemi tamamladık. Burası tamam. Sizde de burada zaten bu şekilde olmayabilir. Bunu onayladıktan sonra onay ekranı gösterebilir. Sorun değil. Çok beklerse de bu şekilde yaparsınız. Şimdi bizim de quest'imiz vardı. Onu onaylayalım. Şuradan sağ üstten Learn'e tıkladık. Şuradan Quest'e tıkladık. Bize bu sayfamızı açıyordu. Hazır hatırlarsınız NFT verecekti bize. Bakın cüzdanım bağlı. Bağlı değilse tıklayıp bağlayabiliyorsunuz. Start yaptık. Biz zaten eğer gerçekleştirmediyseniz buraya tıklayıp sizi gerçekleştireceğiniz sayfaya yönlendiriyor. Ben gerçekleştirmiştim. Onaylıyorum. Tamam, bunu da onayladı. %2, ayrıyeten de %2 de bonusumu da aldım. Bu da şu an bunu da onayladık. Dağıtım zamanı geldiğinde hem akalaları alacağız hem de NFT'yi alacağız. Bu da 5. adım. Bunu da gösteririm videoyla. İşlemleri bu şekilde yaptıysanız bütün yani kitleme vesaire hepsi bitti. Zamanı geldiğinde akalalar ve de bizim bu LC dotlar dağıtıldığında gene videosunu çeker, gerekli bilgilendirmeyi yaparım. Başta da dediğim gibi en alta gidip şu ayrıntıları okuyun. Özellikle bu minimum kısmındaki şu here'a tıklayıp açtığı bu sayfayı da inceleyin. O şekilde işleminizi gerçekleştirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.